E, sorumlu, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, sorumlu ve ülkesinin seve vatandaşlarıdır. Aynı zamanda Karadağ'daki İslam dinli ve Karadağ'daki Müslümanlarla beraber u Crnoj Gori kao bošnjaci ili mislim da mi važan faktor multijetnikog i multijetnikog multi povjerenja u Crnoj Gori, ukupne stabilnosti države Crnoj Gori i da su svoje povjerenje destek oluyorlar ve posebno, bu topluluğumuz her zaman Karadağ'a bağımlılığını gösterdi. Özellikle de 2006 yılında Karadağ... vama sa ovakvim zadovoljstvo kvalitetom naših političkih odnosa, frekvencijom naših dialoga na najvišem nivou i da posebno izrazim nadleće današnja posjeta e, predsjednika Erdogana znači novi impuls u među državnih odnosa. Saopštio sam Erdoganu zadovoljstvo onim što Republika Turska doprinosi Evropskoj i perspektivi regiona Zapadnog Balkana, bio našeg Avrupa regiona, Turska odlično bili, razumije deficit stabilnosti koji imamo da, na Zapadnom Balkanu i potrebu dolaji, da taj deficit prevaziđemo kroz proces e, evropske i evroatlanske integracije. Zato Republika Ondan Turska nažda insistira na otvorenim vratima NATO e, i Evropske unije za zemlje Zapadnog Balkanu. Čini mi se da je to veoma važno, posebno da danas kada imamo izvijest u koremećaju, e, geopolitici i kada konusuda, razna štetna dejstva izva našeg regiona putitku na nestabilnost našeg de regiona. De, Zato mislim de, da de, je veoma važno da naši prijatelji u Kabulju, u Europskom uniju i naše zemlje da nastajemo putem e, pune europske i evropskih integracija. Bilateralni odnosi su, kao što sam kazao, izuzetno vrijedni. Mi imamo razuđene odnose, manje više Kerala, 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 za dalje unapređenje ekonomskih odnosa, var. za povećanje e, pojno-trgovinske razmjene investicija. Iskoristili smo da pogodnost da su delegaciji predsjednika e, Erdogana i dvojica ministara, tako da smo u tom širem formatu porazgovarali ve, e, o mogućnostima i o potezima koje treba povući u narednom periodu da iskoristimo e, te šanse i da uprijedimo naše ekonomske odnose. Upoznao sam naravno i uvaženog gosta sa onim što je realno na Mi sa igredenjima sa ali... Uh prije svega prenije uvjerenje da je Crna Gora stabilna, da Crna Gora nastavlja da se kreće putem Karadana, uh, uh, integracije u Europsku Uniju, da no, je spremna na tom da putu, da potpuno otvoreno, yolunda, razmijenjuje sva iskustva s republikom Turskom, koja ima iste aspiracije e, i da će to biti e, te važan, te pa važan od važno područje naše međudržavne saraje. Završavam sa za kvalnošću predsjednika republike Turske, Erdoganu i njegovej strojnoj delegaciji. Tekrar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve bu heyetine, bu heyetine teşekkür ediyorum karadağ ziyaretinden dolayı ve eminim ki bu ziyaret o aramızdaki o tarihi, tarihi geleneksel dostluğumuzun bir göstergesi ve, ve ileride daha da kaliteli seviyelere da. ulaşması konusunda yardımcı olacaktır. Buyurun Sayın Thank Cumhurbaşkanı. You. Sayın Cumhurbaşkanı. Kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, öncelikle sizlere en kalbi duygularımla şahsım ve heyetim adına selamlıyorum. Sözlerime dost ve müttefik Karadağ ilk resmi ziyaretimi yapmış olmanın mutluluğu içerisinde başlamak istiyorum. Antalya'daki forumda Sayın Cumhurbaşkanı'na söz vermiştim. Geciktim, gelemedim demiştim. Ama ilk fırsatta artık pandemi falan dinlemeyeceğim ve ziyaretimi gerçekleştireceğim demiştim. Ve şimdi bu ziyareti gerçekleştirmenin mutluluğu içerisindeyim. Ve tabii iyi ki de gelmişiz. Bu güzel manzaranın içerisinde böyle bir basın toplantısını yapıyor olmak bize ayrı bir memnuniyet veriyor. Nazik daveti ve ziyaretim sırasında gerek şahsıma gerek heyetime gösterilen misafirperverlikten dolayı değerli dostum Cumhurbaşkanı Sayın Cukanoviç'e şükranlarımı sunuyorum. Kendisini son olarak Güneydoğu Avrupa İşbirliği süreci zirvesi ve Antalya diplomasi formu vesilesiyle geçtiğimiz Haziran ayında Antalya'da misafir etmiştim. Bu vesileyle Karadağ'ın kültür başkenti Çetinye'de bulunmaktan bahtiyarlık duyuyorum. Türkiye ile Karadağ arasındaki dostluk ilişkileri uzun yıllara dayanıyor. Sultan II. Abdülhamit ile Kral Nikola arasındaki dostluğa dayanan böyle bir geçmiş var. Çetinye'de Osmanlı sefaretimizin bulunması ve Karadağ'ın ilk büyük elçisini Osmanlı İmparatorluğu'na ataması bunu teyit ediyor. Türkiye ayrıca Karadağ'ın bağımsızlığını ilk tanıyan ülkelerden biri olmuştur tüm dünyanın salgın sebebiyle ağır bir imtihandan geçtiği bu dönemde karşılıklı dayanışma ve işbirliğimizi daha da artırdık. Karadağ'a gönderdiğimiz sağlık yardımları ve Karadağ'ın vatandaşlarımızın tahliyesinde tarafımıza gösterdiği kolaylıklarla aramızdaki dostluk daha da pekişti. Kıymetli basın mensupları Sayın Cumhurbaşkanı ile bugün gerçekleştirdiğimiz görüşmede ikili ilişkilerimizi daha da ileriye taşıma yönündeki irademizi teyit ettik. Salgın, ticaret ve yatırım rakamlarımızı olumsuz yönde etkilese de ciddi bir ekonomik potansiyele sahip olduğumuza inanıyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanı ile 250 milyon dolarlık bir hedef koyduk. Bu hedefi belirleyelim dedik ve az önce kendilerinin de ifade ettiği gibi 250 milyon dolara yönelik olarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Malumunuz Türk özel sektörünün Karadağ'daki varlığı ticaret hacmimizin aslında artmasını sağlıyor. Türkiye Karadağ'a en fazla yatırım yapan ilk 10 ülke arasında yer alıyor. TİKA Karadağ'da bugüne kadar toplam değeri 20 milyon avroyu aşan 399 proje ve faaliyet gerçekleştirdi. Podgorica Yunus Emre Türk Kültür Merkezimiz kuruluşundan bu yana 1686 öğrenciye Türkçe eğitimi verdi. Devletimizin sağladığı Türkiye burslarından faydalanan Karadağlı öğrencilerin sayısı 450'yi geçti. Önümüzdeki dönemde de tüm ilgili kurumlarımızla Karadağ desteğimizi sürdüreceğiz. Değerli basın mensupları görüşmemizde ayrıca Balkanlar ve ülkelerimizi ilgilendiren uluslararası gelişmelere ilişkin görüş alışverişinde bulunduk. Gerek ikili ilişkiler, gerek bölgesel ilişkiler bunları değerlendirme fırsatını bulduk. Balkanların ve Avrupa'nın önemli parçaları olan Türkiye ve Karada barış ve istikrara ciddi katkılar sağlıyor. Karada farklı dini ve etnik toplulukların birlikte yaşama kültürü bakımından önemli bir örnek teşkil ediyor. Karadağ'ın Balkanlardaki barışçıl politikalarını tüm bölge ülkeleriyle iyi ilişkiler geliştirme gayretlerini, bölgesel kuruluşlarda oynadığı aktif rolü, Avrupa ve Avrupa Atlantik kurumlarıyla bütünleşme yolunda attığı hızlı adımları takdirle izliyoruz. Malumunuz Karadağ'ın NATO üyeliğine güçlü destek verdik. Karadağ'ın Avrupa Birliği'ne üye olmasının da tüm bölgenin barış ve refahına katkı sağlayacağına samimiyetle inanıyoruz. Değerli basın mensupları, Sayın Jukanović'in iyi bir basketbolcu olduğunu biliyorum. Malum ben de uzun yıllar futbol oynadım. 2022 Dünya Kupası elemelerinde milli takımlarımızın 1 Eylül çarşamba günü İstanbul'da ve 16 Kasım'da Podgorica'da yapacağı maçların dostluğumuzu pekiştirmesini ayrıca temenni ediyorum. İki ülkenin değerli sporcularına başarılar diliyorum. İnşallah gruptan birlikte çıkmak nasip olur. Bu düşüncelerle Cumhurbaşkanı Sayın Cukanoviç'e misafirperverlikleri için tekrar teşekkür ediyor görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla. Teşekkürler. Birer soru alabiliriz. Önce Türkiye'den gelen misafirler. Buyurunuz. Ülke televizyonu Serdarer. Sayın Cumhurbaşkanım benim size bir ee, sorum olacak. Türkiye'nin Balkan ülkelerinde izlediği politika sonrasında bölge ülkelerinin güvenin oldukça arttığını görüyoruz ve bunun aslında son örneğini de dünya dünkü basın toplantısında gördü. Zira Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı Milorad Dodik Batı'dan ziyade Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güveniyoruz dedi. Balkan ülkelerinde yaptığınız bu ziyaretler sonrasında size bu şekilde karşılanmanı size e, neler düşündürüyor efendim? Teşekkürler. Tabii bu Balkan ülkelerindeki sorumluluğumuzun nedenli önemli olduğunu ortaya koyuyor. Ve biz tarihten gelen bir sorumluluğun, tarihten gelen bir yükümlülüğün aslında mesuliyeti içerisindeyiz. Onun için de yoğun bir şekilde Balkan ülkelerindeki bu ziyaretleri devam ettiriyoruz, devam ettirmeye önem veriyoruz ve işte bu ziyaret geç kalmış bir ziyaretti. Bunu şimdi gerçekleştirmenin az önce de ifade ettiğim gibi memnuniyeti içerisindeyim. Hakikaten bu kadar güzel bir yeri bugüne kadar görmemek bizim için bir eksiklikti. Bunu gidermiş olduk. Dün malum Bostersekteydik ve Bostersekte de oradaki dostlarımızla görüştük. Onların da birliği, beraberliği bizim için çok çok önemli. O birlik, beraberlik içerisinde inşallah Bosna Hersek'te sıkıntılarını aşar diye inanıyorum, düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Yetli Basın mensubu. Merhabalar. Diana Draşkoviç, merhabalar. A, Diana ya ya, Draşkoviç ben. Djukanoviç, e, Djukanoviç Cumhurbaşkanı'na e, sorumlu olacak. Şu ana kadar de, e, e, Metropolit Yönike'nin taç giydirme töreniyle ilgili bir basın açıklamanız yok. Mitropolun e, tavrını biliyoruz. Yani siz hem e, Cumhurbaşkanı hem Güvenlik Konseyi Başkanı olarak 5 Eylül'de neler olur, sizin değerlendirmeler ne yönde? Buyurunuz. Bence aslında bu soru üzerinde şunu belirtmek istiyorum ee, bu e, konu üzerinde Aslında karadağda Bence e, fazlatın e, çok fazlasında bir önem verilmiştir bu e, dini melasim e, konusunda Aslında bu olaydan e, belli bir dönem önce değişik adreslerde Sırbistan Cumhuriyetinde ve oradaki hükümetinden e, kilisesinden aslında çok e, olumsuz kelimeler geldi hem e, Karadağ hem Karadağ halkına yönelik. Tabii ki bu sözler aslında Karadağ'da hiçbir yerde e, tabii ki bir e, uyarı hem bir de bir aşağılama Senegore, olarak algılıyoruz. Bu da tabii da ki hem Karadağ hem e, Karadağ'daki hem dini hem kültür e, değerleri de, aşağılamasıdır. De, tabii ki bu bunlar da, bitinye, domine, ve bu sorunlar. E, çok daha fazla siyasi da önemi aslında e, gereğinden fazla e, önem almaya başladı. İşte bu aslında çok önemli karar için önemli ve gü, güvenlik konusunda e, önemli bir sorundur ve bugün işte e, Karadağ'daki e, halkı buna önem veriyor. Aslında bütün bunlar yaşanırken. Burada bilgilerin yanlış kullanılması veya doğru olmayan bir şekilde kullanılması ve maalesef Sırbistan hükümetinin Karadağ karşı sürdürülen yanlış politikaların sonucudur. İşte bu politika çok farklı ve değişik bir durumda bulundu aslında Karadağ'ı aşağılamanın bir son halkasıdır diye son düşünüyorum. Halkasıdır burada, burada şunu belirtmek istiyorum. istiyorum. Buradaki e, kilisedeki yetkililer bunu bilmeli. Onların misyonu eğer gerçekten saygı duymazlarsa özellikle devlete karşı Onların hem kilise konusunda hem de bireysel olarak saygı duymaları lazım devlete. Çünkü e, Sırp kilisesi istedikleri zaman bunu e, biliyorlar. E, bunu yapmayı çok iyi biliyorlar. E, ben şunu söylemek istiyorum. E, bugün de e, bugün patria Sırbistan ve Hırvatistan arasındaki ilişkilere bakın. Bence bu ilişkileri çok Novo daha politika, fazla yeni seçilen Sırp e, kilisi e, daha çok bu konu üzerine i, durmalı. İşte onun e, Na, dayanarak e, kazao, buna dikkat etmeli. Maalesef bu yaşanmadı. E, Ve biz bugün bir şeye şahit sama oluyoruz. Çok ağır e, ve anlaşılmaz özellikle Karadağ'ın e, önemli bir e, kısmında bi, e, özellikle bu konu üzerinde e, uçetine manastır e, e, içinde ya e, yapılması e, çok anlaşılmaz bir şekilde si, e, yapılmaktadır. E, fakat şunu bilmeliyiz, e, böyle bir eylemlerin, böyle bir aktivitelerin zorla yapılması mümkün değil. Ede, çetine o de bunu je, yapmak mümkün değil. Çünkü burada hiçbir şey zorla država, e, yaptıramazsınız. Državlı, državlı, özellikle devletin güvenliği ve devletin onurunu. E, yıkan ve aşağılayan bir şey Toma yapılırsa Rizimiyeti bunu yapamazlar. Bunu Belgrad'daki partiyarşi ve siyasi otoriteler, otoriter, Sırbistan'da da Karadağ'daki e, rekovi, otoriteler bilmeli. Özellikle Karadağ'ı bahsediyorum Çünkü o semmo o semmo hükümet olarak biz hızlı zamanda bu, bu, bu ilişkilerin herhangi bir adresten gelirse gelirse, herhangi bir uluslararası arenadan gelirse gelirse böyle e, bir eylemlerin Kosebno Karadağ için ne olumsuz sonuçları doğurmamalı. İşte buna yönelik özellikle hükümetin herhangi bir üyesi böyle bir yöntem. eylemlerin Karadağ'a karşı yaparsa Zboksega, karşı çok tehlikeli yani, sonuçlar yani, doğurur. İşte bütün e, bunları dile getirirken Benim için da, da, sa adrese, e, objektif olarak da, şunu söylemek istiyorum. Ben da nije pametno e şunu söylüyorum onlara. Bakın, Sırp, Sırp Cetinu, kilisesinin Çetinli ki Manastırı'nda atanması çok akıllı bir karar değil. Bakın, bu e, olayı yapacaksanız buradan başka bir değil, başka bir yerde Nekon yapın. Brojni, hramova, Çünkü Sırp orada birçok kilise sırana var. Sırana var. Karadağ'da birçok kilise var bi ve orada yapılmalı. Benim için Gori, ve bence Karadağ'a bir saygı duyulacaksa öncelikle ve e, e, Karadağ'da e, yaşayan insanların barış için ve iyi ilişkilerin sağlanması için bunlar çok çok önemli olacaktır. Ve bence sadece böyle bir yaklaşım gelecekteki yerimizi sağlamlaştırabilir. Bizim gelecekteki amacımız ne? Karadağ'da yaşayan her vatanda. Ben Karadağlıları da kastediyorum, Sırpları da kastediyorum. Onların haklarını sonuna kadar korunmalı. Bütün dini vecibeleri dile getirilmeli. Fakat onu yaparken tansiyonu na yükseltecek eylemlerinden dobrave. kaçınmalı. Kajemiz Çünkü burada ortak modi. bir ülkede yaşıyoruz yani tako ve sadece o şekilde e, e, burada yaşayan e, değişik e, insanların e, e, normal, hikaye normal hikaye yaşayabilecek e, bir ortamı sağlayabiliriz. Da Ümit ediyorum ki bu uyarı ve bu önerim Duyulacak, ben bunu gerçekten büyük bir sorumluluk duyarak herkese gönderiyorum. Barışı sağlayacaksak, istikrar sağlayacaksak bunlar önemlidir. Bildiğiniz gibi ben bugün de çekinidiğim burada ve buradaki amacım aslında ortak bir görevimizi yerine getirmek için buradayım. İşte buradaki amacımız uluslararası... Karadağ'ın reytingini yükseltmek bu situasyi, ve umarım şu da ve gerçekten eğer ulaşık, benim dakle, önerim petog, e, ciddi, ciddi alınmazsa ayın beşinde ben burada Çetin'e de kendim de gelmek zorunda kaldım. Çünkü bizim başkentimiz bu. Bizim ebedi Karadağ'ımızın onurumuzun korunduğu yer burası Çetin'e de. Evet basın toplantısı bitmiştir.